Merhaba sayın seyirciler, Gündem Özel programında özel bir röportajla karşınızdayız. Bugün Edirne'de çeşitli temaslarda bulunan Amerika Birleşik Devletleri İstanbul Başkonsolosu Julie Eadeh konuğumuz. Efendim, hoş geldiniz televizyonumuza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Can we get to know you a little bit? Tell us about yourself.
Uh, thank you, uh, Işık Hanım, for having me here. Uh, I am the Consul General in Istanbul, uh, a job that I am very, very privileged to have.
Çok teşekkürler Işık Hanım, bugün bizi stüdyonuzda ağırladığınız için, beni ağırladığınız için. Ben A B D'nin İstanbul Başkonsolosuyum ve bu işe bu sahip olmayı, bu görevi yerine getirmeyi bir ayrıcalık sayıyorum.
Uh, as part of my responsibility, I am in charge of Istanbul, as well as twelve other provinces in the greater Marmara region.
Benim sorumluluk alanıma İstanbul ili ve İstanbul'un da dışında Marmara bölgesinde yer alan on iki il girmekte.
And it is a, it is a real privilege to represent my country in uh, this great country, Turkey. Um, my, my responsibilities as Consul General are to uh, improve ties between our two people, um, to promote positive trade, uh, positive trade agenda, culture and education.
Ve bu güzel şehirde, bu güzel ülkenin bu güzel şehrinde ülkemi temsil etmeyi bir ayrıcalık sayıyorum. Sorumluluklarım arasında halklarımız arasında bağlar kurmak, olumlu ticaret ilişkilerin kurulmasını desteklemek ve kültür ve eğitim bağlarımızı güçlendirmek var.
And so I'm really, really delighted to be the Consul General in Istanbul.
Evet, Edirne'ye geliş amacımız nedir? Burada neler yapmayı düşünüyorsunuz? Ziyaretleriniz nerelere gerçekleşti?
Thank you. Um, as I mentioned, I, uh, I have responsibility for the, for the entire uh, Marmara region.
Ee, çok teşekkür ederim sorunuz için. Ee, tabii ki daha önce de az önce de bahsetmiş olduğum üzere e, benim sorumluluk alanım e, Marmara bölgesi ve Edirne'de e, bu sorumluluk alanıma giren illerden bir tanesi oluyor.
And so uh, Edirne is one place that I'm responsible for. This is my first trip to Edirne. Um, I understand its rich and deep history, uh, its importance uh, as an ancient capital for, for Turkey.
Edirne'ye ilk gelişim benim e, ve Edirne'nin zengin tarihi, e, kültürel varlıklarını biliyorum.
Um, I had the great privilege to meet with Governor Sezer uh, just before we came, and we had a very, very positive conversation um, about the importance of Edirne, its, uh, its, its rich traditions on culture, on education, on agriculture, um, and uh, the, uh, the conversation was really, really wonderful.
Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak da büyük tarihi önem e, taşıdığını e, öğrenmiş bulunuyorum. E, buraya gelmeden önce e, Sayın Vali Sezer'le e, oldukça olumlu bir görüşme gerçekleştirdik. Kendisi bana Edirne'den bahsetti. Birlikte Edirne'nin tarihi e, öneminden bahsettik, e, eğitime verdiği önemden ve tarım bakımından da öneminden bahsettik.
So I appreciated meeting him. Um, I have the privilege to meet with you.
E, kendisini e, kendisine minnettarım bana e, vakit ayırdığı için.
I, I very much uh, appreciate the opportunity to speak with local press.
Ayrıca size de minnettarım e, beni stüdyoda, stüdyo, stüdyonuzda ağırladığınız için.
It's very important to me because you uh, have a very distinct role in the cities and the provinces that you live in.
Yerel basının e, ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Uh, I will visit the, the Baha'i Gardens.
E, son derece önemli bir iş gerçekleştiriyorsunuz.
Um, I had the great privilege to see the beautiful uh, Selimiye uh, Mosque.
E, bu e, ziyaretimin dışında Bahai Bahçelerine gideceğim.
I know it's under construction from outside, but I hope I will be able to see it when the construction is complete.
E, Selimiye Camii'ni de arabayla geçerken camdan gördüm. Renovasyon çalışmasının devam ettiğini ve şimdi ziyaret edemeyeceğimi biliyorum ama e, tabii ki e, yine tekrar gelişimde görmeyi planlıyorum.
Um, of course, I will go to Kapalı Çarşı. Um, and of course, the governor had other, uh, other places that, that he hopes that I will visit.
Kapalı Çarşı'ya gideceğiz.
So I think I cannot complete it all in one day, and I hope I will be back to
E, Sayın Valinin de bana bazı önerileri oldu ancak hepsini bir günde tamamlamam mümkün değil. O yüzden mutlaka tekrar gelmem gerekecek şehrinize.
And because I came from Ankara this morning, he told me you are coming from one capital to the next.
Hı hı.
Bu sabah Ankara'dan buraya geldiğim için Sayın Vali bana bir başkentten bir başka başkente gelmişsiniz dedi.
Peki efendim, Marmara bölgesinde daha önce gittiğiniz şehirlerde yerel basınlara röportajlar verdiğinizi biliyorum. Türkiye'deki yerel basın hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Um, well, Işık Hanım, as I told you, I think that journalists have such an important role in society. Um, a free and open press is a hallmark of a very strong democracy.
Ee, Işık Hanım, çok teşekkürler. Daha önce de tabii az önce de değindiğim gibi e, yerel basın oldukça önemli.
And, uh, journalists don't just report the news, they help the world understand, uh, events, uh, local conditions.
Son derece önemli bir iş yapıyor. E, ve özgür ve açık basın e, bir demokrasinin göstergesidir diye düşünüyorum.
Um, I feel very strongly in the importance of, of local press as well, because as you know, the United States is a very big country.
E, yerel basında oldukça bu, e, burada özellikle çok önemli bir rol oynuyor.
We have fifty states.
Amerika Birleşik Devletleri'ne değinecek olursak e, oldukça büyük bir ülke, elli eyaletimiz var, büyük medya kuruluş, kuruluşlarımız var.
We have very big news outlets, uh, but they don't report on the, uh, things that are happening in each state, each individual city.
Ancak bu medya, büyük medya kuruluşları her eyalette, her şehirde olanlara değinemiyor, bu konuda haber yapamıyorlar.
And that's where local press really plays a very important role, uh, because it understands the contours and the nuance of that particular place.
İşte bu noktada yerel basının önemi belli oluyor. Çünkü onlar orada yaşanan şeylerin nüansını, detaylarını daha iyi biliyor ve halka iletiyorlar.
Um, I have worked with journalists for more than twenty years as a diplomat, and I hold them in such high esteem.
Bir diplomat olarak görevim kapsamında yirmi yılı aşkın süredir basın mensuplarıyla da çalışıyorum.
I think that they have some of the most difficult work, but also the most important.
Ve sizin aslında olabilecek en zor ancak en önemli mesleklerden birini ifa ettiğinizi düşünüyorum.
You bring voice to things that other people cannot, and it is really, really important.
Siz aslında sesi olamayan, sesini duyuramayan insanlara ses oluyorsunuz mesleğinizle.
Düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum. Edirneli iş insanlarına bir mesajınız olacak mı? E T V ekranlarından.
Sure. Um, the, uh, as I mentioned in the beginning, uh, the business relationship is a, a pillar of my work as the Consul General in Istanbul. And the United States and Turkey have very, very strong, uh, commercial relationship.
Elbette iş ilişkilerimizin gerçekleştiril-, geliştirilmesi A B D Başkonsolosu olarak görevlerimin temellerinden birini oluşturuyor.
Our trade relationship is very strong. Uh, bilateral trade is almost forty billion dollars a year, and it's growing.
A B D ve Türkiye arasındaki ticaret ilişkisi günden güne büyüyor.
Um, we have great expectations that that number will continue to grow.
İkili ticaret ilişkimizin hacmi neredeyse kırk milyar dolara ulaşmış durumda ve büyümeye devam edeceğini de bekliyoruz.
As a sign of how important the trade relationship is between the United States and Turkey, uh, this year in May, the Department of Commerce, uh, our U S Department of Commerce, hosted its annual trade mission.
E, ve tabii ki bu ticaret e, büyüklüğü bizim ilişkimizin gücünü gösteriyor. E, bu yıl A B D e, Ticaret Bakanlığı e, en büyük ticaret etkinliklerinden biri olan ticaret misyonunu İstanbul'da gerçekleştirdi.
This is one of its largest events uh, that they hold annually for promoting business ties. And we brought one hundred and twenty American companies to Turkey, to Istanbul, uh, to look at business opportunities in Turkey.
Bu ka- kapsamda yüz yirmi şirket Türkiye'ye gelerek burada yatırım olanaklarını incelediler. Yine aynı şekilde Haziran ayında yine A B D Ticaret Bakanlığı'nın düzenlediği Select U S A fuarı e, oldu, gerçekleştirdi ve ben burada bu fuarda e, oldukça geniş bir e, heyeti, Türk iş adamlarından, iş insanlarından oluşan bir heyeti A B D'de e, ağırlama ayrıcalığına eriştim.
And then in June, through another program called Select U S A, uh, which the Department of Commerce also runs, I had the privilege to lead a delegation of Turkish businesses to the United States. We had about sixty-five, uh, Turkish business people representing more than thirty companies who went to the United States to look for opportunities.
otuzdan fazla şirketi temsil eden altmıştan fazla iş insanı A B D'ye giderek orada ticaret ve yatırım olanaklarını incelediler.
So we have, uh, so much potential in the trade, in bilateral trade, um, particularly in areas uh, like Uh, aerospace, infrastructure, manufacturing, healthcare, and technology.
Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında ticaretin geliştirilmesi konusunda büyük bir potansiyel olduğunu görüyoruz.
So I think that there is great potential.
Bilhassa uzay ve havacılık, altyapı, imalat, sağlık hizmetleri ve teknoloji alanlarında bugün valiyle, Sayın Vali Sezer'le yaptığımız görüşmede kendisinin de bu olanakların, imkanların geliştirilmesi konusuna sıcak bakıyor olması bizleri memnun etti.
Uh, I was very, very pleased to hear the governor um, also very supportive of growing bilateral trade, and we really hope to find opportunities for American businesses and Turkish businesses uh, to, to come together.
Programımızın, röportajımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
As we wind down this interview, um, is there anything else you would like to add or share with us?
I just want to say thank you <clears throat> for the great hospitality. Uh, the people of Turkey are some of the most hospitable, warm, and kind people I have ever met.
Ee, çok teşekkür ederim sıcak misafirperverliğiniz için.
Um, I love visiting the different cities in my district and really throughout the country.
Türk halkı benim şu ana kadar gördüğüm en sıcak, en misafirperver halklardan biri e, ve en kibar halklardan biri.
I'm very excited to see um, the Baha'i Garden today uh, because this part of Turkey, really the entire country, is the center of so many religious faiths.
E, kendi bölgemden çıkıp, İstanbul'dan çıkıp farklı şehirleri ziyaret etmeyi, gezmeyi, tanımayı çok seviyorum.
Um, this uh, Turkey really has a long and proud tradition of respect for religious diversity.
Bugün Bahai bahçelerini e, görmeyi sabırsızlıkla beklememin sebeplerinden biri de bu. E, Türkiye e, farklı inançlara, farklı dinlere ev sahipliği yapan ve e, yüzyıllardır bunu başarıyla gerçekleştirmiş olan, bu konuda zengin bir geleneği olan bir ülke.
And I just um, am grateful for the opportunity to rep- represent the United States in this
E, Türkiye'nin dini çeşitliliğe, e, saygıya olan e, zengin geleneğini e, takdirle karşılıyoruz. E, ve ben de burada Amerika Birleşik Devletleri'ni temsil etme fırsatına sahip olduğum için müteşekkirim.
Gündem Özel programımızda konuğumuz Amerika Birleşik Devletleri İstanbul Başkonsolosu Julie Eadeh'ydı. Sorularımıza verdiği içten cevaplar için kendisine teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.